Herkese merhaba. Arkadaşımın bir önerisiyle yükledim. Bu oyunu bakalım nasıl bir oyun. Bunu ilk defa oynayacağım. Mükemmel Yaşam, Görsel Roman. Adı bu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Fotoğraflardan gerçekten muhteşem gözüküyor böyle. Çok güzeldi. Hemen hikaye oyunlarında böyle görseller gerçekten etkileyebiliyor. Bakalım ne olacak. Perfect Life. Bu da İngilizce tabii ki. Perfect Life. Türkçe tabii ki iOS. Ha, zaten otomatik tıklanmış. <laughs> Bayağı dil seçeneği var. Ve Perfect Life buradan çok güzel duruyor. Çeşitli hikayeli mi, tek hikayeli mi? Şimdi bakacağız. Bazıları biz, bazıları tek hikayeli olabiliyor bir tane. Bazı binlerce seçenek oluyor. Aralarından seçiyorsun. Hmm, bakalım bu nasıl olacak. <laughs> Aa, oo. Anlatım gibi çok bedava diyorsanız günlük seçimler. Seçim değişti. Oyuncu adı Ayna. Ama hangi hesap şeysi yapabiliriz? Tabii ki Facebook'tan yapacağım. Facebook'ta daha kalıcı. <laughs> Yardımlarınız için teşekkürler. Lütfen evde olun. Miyav. Miyav kedi çok tatlı. <laughs> Hallettik ayarlar. Oyuncu adı. Önce karakterimizi yapalım. İşte sonra isim gelir. Ama Luna yaparım büyük ihtimalle. Çünkü şey adım Luna. Bu da ben olacağıma göre Luna olur. Kadronun hikaye oluşmaya başladı. Ha, galiba hikaye oynamam gerek. O zaman bu tek hikayeli mi? Yani yükleniyor. Bölüm bir, evet. Hikayeli bir dakika bir isim var. Var. Gerçek cilt tonu böyle seçti işte. Hmm. Ah, açık teni bir hayran. Aa, bu da çok şık. Koyu ten seviyorum ben, açık ten. Ay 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 ay, buğday tenler de hoş. Ama tabii ki açık tenli yapacağım. Yani benim karakterim de öyle. <laughs> Luna karakterim. Açık tenli. Normalde şöyle bir şeyim. Hatta şu yana da yakınım ama bundan bir tık açık olabilirim bak. Şundan bir tık daha açık ama bir tık. Böyle çok bembeyaz da değilim ama. Neyse. İyi. Devam. <laughs> Ay, ay. Çok hoş. Oo. Ay, tam bir yansıtacak kıyafet. Hmm, şık. Ay, çok güzel. Ama şu dediğim gibi beni yansıtan bir kıyafet. Tabii crop giymiyorum. Çünkü bedenim buna müsait etmiyor. <laughs> Ama üstündeki renk olarak şu ve şuna bayıldım.
Ama galiba onun üstüne bayıldım ben. Ama bu da çok şık, Allah kahretmesin. Bir dakika. Bu güzel günlük. Ama üstü güzel gitti sadece. Onun pantolonu hoşuma gitti. Bu ojeleri bir anda hoşuma gitti. Ama sanırım bunu alacağım, evet tamam. <clears throat> Daha değişti nasılsa. <laughs> Saçlar. Ay çok güzel. Sarı saçlara bayılıyorum. Bu arada siyah saçlıyım gerçekten. Saçlarım kırmızıya boyadım. Kuromi saçı diyebilir miyiz? Devam. Oo, çok tatlı. Ay ay. Bu kadar mı ya? Çok kısa seçenekler var. Tabii ki sarı saç. Ay çok güzel oldu karakterim. <clears throat> Devam. Olivia. İsmini koymadık. Bir dakika, çek çek. Tamam. Çıkacağım yine de. Ha, kaybolmadı. Kaybolmadı. Bir dakika, ayarlardan oyuncu adı vardı. Oradan mı? Oyuncu adı. Tabii ki Luna. <laughs> Bu nasıl bir soru? <laughs> Devam. Buna inan bakabilirsiniz belki. Ama benim takma Doğuçin lakabım. Bu yüzden ne yapmam çok doğal. Evet doğal. Biliyorum doğal denmiyor. Doğal değil. Denir ama hani. Neyse işte. Hikaye oynayalım hadi doğru dürüst. <laughs> Yükleniyor. Bakalım nasıl bir hikaye, güzel mi? <laughs> Karakter çok zor olsa kesin. Bölüm bir. Hayatın mükemmel olsaydı nasıl olurdu? Hiç merak ettin mi? Ha, bu başkası Olivia. Günlük bir rutine sahip olmuyor. En sevdiğim yanı bu. Kendimi mutsuz hissettiğimde gözlerimi kapatıp başka bir dünyada hayal etmeye çalışıyorum. Anlaşıldığım bir dünya. Çok merak ettim. Korunacağım. Oha, alev alev oldum. <laughs> Heh. Güzel. Duygularını rahatça dışa vurabileceğin. Sürekli endişenin olmadığı bir dünya. Son teslim tarihleri ve toksik patronların olmadığı. Olivia merhaba. Seni konuşuyorum. Patrona gel. Çıkacağız ağzından sokakta. Oo. Yani bak tam da duyuyor. Oo. Tanrım, yine hayal kuruyordun. Patronum William'ı hiç dinlemedin. William'dan kurtulmak için doğru kelimeyi bulmam gerekiyor. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ah. Ee, özür dilerim. Özledim William. Biraz dalmışım. Bu sanatçılara katılamam. Hep şansımı hayalleri dalıyorlar. Ben hala burada çalışıyorum ki. Eski işime devam ettim. Saçma uğraşmak zorunda kalmam. Tamam zaman hadi bay bay, Allah Allah. İlk defa William'a tamamen katılıyorum. İnsanlarla ilişki kurmak hiç ona göre değil. De. Neyse bu? Taslak düzenlemeni görmem gerekiyor. Beni duydun mu? Ne işi bu? William insanları sıkma kurtulursa bir yeteneğin olduğunu biliyor muydun? Matt o saç ne Matt? Matt o saç ne? Bu kombini, bu tipe ne bileyim. Hiç uyum sağlamamış. Sihirli bir şekilde ortaya çıkan parlak zırhlı şövalye Matt günü kurtarmaya hazır. Sevgilim değil değil mi bak? Ya da hoşlanacağım çocuk. Lütfen help me. <laughs> Olağanüstü bir dahi olarak bilinen Bay Sancı Matt dışında kimse büyük patrona böyle konuşamaz. Pekala Matt. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Bana televizyona röportaj veriyor olman gerekmiyor muydu? Gördüğün gibi William, toplantı iptal etmek zorunda kaldım. Ayrıca Olivia'yla konuşmam gerek. Kalbine heyecanla çarptığını hissediyorsun. Bunu saklamaya çalışırken yüzünün yandığını fark ediyorsun. William hızla nefes verir. Burun delikleri açılır. Bir anlığına susup kalır. Fırsatı değerlendirmek için yeterli bir süreydi. Matt gözlerinde müzip bir su bakıyordu.
Fırsatı değerlendirmek için yeterli bir süreydi. Matt gözlerimizi bir pırıltıyla sana bakıyordu. William, Olivia'ya özel olarak konuşmak için ofisime götüreceğim. Hadi Olivia, gidelim. Huhu. Matt'in peşinden giderken bu kadar şanslı olduğuna inanamıyorsun. Aman tanrım, bu bir rüya mı? Biricik Matt Jones beni William'dan bizzat kurtardı. Bu benim mükemmel hayatımın başlangıcı olabilir mi? Onun kaslı ve güçlü koluna bakıyorsun. Matt yalnızca harika bir sanatçı değil. Aynı zamanda inanılmaz yakışıklı bir adam. Bana öyle gelmedi. Bakın başım belada kızım. O kadar çok bakma. Yoksa bembeyaz dişlerini gülümseyip seni kör eder. Karşına oturuyor. Gergin olmak için bir sebep olmasa da gerginsin. Matt'ten ne beklemelisin? Muhtemelen şu anda olduğunu merak ediyorsundur. Doğrusunu söylemek gerekirse hiçbir fikrim yok. Henüz taslağım bitmediği için tartışacağımız bir şey de yok. Olivia, dürüst olacağım. Senden bir şey istemiyorum. Çok yazık. William öfke nöbeti geçirirken o kadar dayanılmaz oluyor ki. Bazen onu durdurmam gerekiyor. Hiç kimse çalışanlarla bu şekilde konuşmamalı. Gidip mola verebilirsin. Şimdi William'ın görüş alanından uzak durmaya çalış, olur mu? İşte bu kadar. Beklenmedik bir gelişme yok. Hayal kırıklığını gizlemeye çalışıyorsun. Ama işe yaradığından emin değilsin. Peki, teşekkürler. Gitsem iyi olur. Sesindeki bir şey dikkatini çekiyor. Matt ela gözleri dikkatlice sana bakıyor. Bakışlarında kaşkonmaz bir çekicilik var. Olivia bekle. Sana bir şey göstermek istiyorum. Olur mu? Tabii ki kal Matt. Pekala Matt. Beni meraklandırdın. Göster bakalım. Sana asla şüphe etmem, söz veriyorum. Yasa dışı bir şey değil. Sadece henüz bitmeyen bir proje. Farklı bir bakış açısına ihtiyacım var. Bu da bir şeydir. Matt'te kalmak kesinlikle doğru bir karardı. Peki devam et. <laughs> Gözlerini kapatmalısın. Ne? Merak etme, korkunç bir şey değil. Sadece bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Ve tabii ki sürprizin etkisini güçlendiriyor. Issız. İtaatkar bir şekilde gözlerini kapatıp karanlığa dalıyor. Kalbini hızla atmaya başlıyor. Görebildiğin tek şey karanlık. Bu korkutucu. Metin mırıldanmalı tuhaf hışırtı sesleri birleşiyor. Hadi bakalım. Sonunda kulağının yanında yumuşak sesini duyuyorsun. Gözlerini aç Olivia. Gözlerini aç Olivia.
Şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem manzarası gözlerinin önünde belirdi. Bu sadece bir rüya. Kristal berraklığındaki okyanusun yanında fantastik bir tropikada. Güneş gökyüzünün ışıl ışıl aydınlatıyor. Zaferin izi yavaş yavaş kaybolurken ufka pembe bir renk veriyor. O kadar gerçekçi ki bir adım daha atsam manzaraya girebileceksin gibi. Bu harika Matt. Bu çizimin projemi için mi yaptın? Hayır, bu iş için değil. Kişisel ihtiyacım için. Modern hayatın stresi ve telaştan kaçmak için mükemmel bir yer. Umarım bir gün gerçek dünyada böyle bir şey bulurum. Fazlasıyla harika bir iş çıkarmışsın. İçine ışınlanabilirim gibi hissettim. Matt gözlerinde garip bir ışıltı sana bakıyor. Kim bilir, belki bir gün yapabilirsin. Matt projeksiyonu kapatıp nazikçe gülümsüyor. Ardından kapı çarpılarak açılıyor. Havalara gel. Bak bak. Öyle bir duruşu var. Bu kesinlikle sekreter İrene. İrem. Yok İrem, İrem. Her zaman en uygun zamanlarda ortaya çıkıp hiçbir dedikoduyu kaçırmaz. Matt, üç boyutlu uçak modellerini bulamıyorum. Yardım edebilir misin? Olivia, merhaba canım. Tanrım, yanlış ofiste değil misin? Irene sürekli tatlı olmaya çalışır ama bunu başaramayan insanlardan biridir. Matt gözünü bile kırpmıyor ama bakış donuklaşıyor. İre, Irene dönüp yüzüne bakıyor. Nasıl cevap verirsin? Ağır başlı bir şekilde cevap ver. Sorun yok. Olmam gereken yerdeyim. Irene'nin ince kaşları o kadar yukarı kalkıyor ki saçlarının içinde kayboluyor. Senin standart mırıldanmalı ve korkak tepkilerine alışkınsın. Ama bugün farklı. Sana neyin güç verdiğini bilmesen de bugün kesin, bu güç kesinlikle diğer günler gibi değil. Mükemmel bir hayat gibi. Irene aklını başına toplayıp gözlerini sinsice kısıp seni süzüyor. Tam bir şey söyleme cesaret ettiği an sen gidiyorsun. Seni bir daha rahatsız etmeyeceğim. Hoşça kal Matt. Cevap beklemeden Matt'in ofisinden ayrılıyorsun. Bir saat sonra.
Ne gündü ama. Çok yorgunum. Bazen sana imreniyorum Bay Fluffy. Mükemmel bir kedi hayatım var değil mi? Niye uyuyarak, kaliteli yemekler yiyerek, oyuncaklarla oynayarak geçiriyorsun? Kakanı bile ben temizliyorum dostum. Harbi lan. Böyle güzel bir sahibin yanında ev kedisi olmak mükemmel. Ya. Acaba benim mükemmel hayatım nasıl? Nelerle uğraşmaktan nefret ettiğimi biliyorum. Ama bunun yerine ne istemeliyim? Hayattan gerçekten ne istiyorum? Sanırım ben de düşünüyorum. İyi maaşlı işim, harika bir dairem ve sevimli bir kedim var. <laughs> Daha ne isteyebilirim ki? Galiba biraz rahatlamalıyız. Bay Fluffy. Bu gece ne yapalım? <clears throat> Video oyunu oyna. Rahatlamalıyım sana bir şey. Daha rahat bir şey var mı? <laughs> Devam edelim. Online oyun gecesi yaşasın. Severim. Bay Fluffy neredesin? Annene gel. Herkesin kıçını tekmeleyeceğim. Ne iyi ama. <laughs> Bir de kalpli kalpli. Bay Fluffy tembelce patisini tutup esniyor. Uyumasını verdiğim sürece kimin kıçını tekmeleyip umursamıyor gibi görünüyor. Tüylü hayvan yanına gidip onu kucaklıyorsun. Kedi tembelce patisini sallıyor. Hadi Bay Fluffy, kucağıma alacağım. İşte böyle. <laughs> Bay Fluffy mutlu bir şekilde mırıldanıp oyun sahne hareketi yapmayacağını umuyor. Tamam, hadi başlayalım. Bugün karakterimi seçmem gerekiyor. Tavşan adam, kurt adam. Hem güzel mini bir kahraman eklenmiş. Saldırı kuvvetli görünüyor. Alacağım bir şeyler denemeliyim. Bütün akşam boyunca düşmanlarımı teker teker yok ettim. <laughs> Kimse beni durduramaz. <laughs> Bu turnuvada son zaferi kazanmak için son bir savaş kaldı. Rakibim karakter acayip ip. Bunu daha önce fark etmemiştim. Gümüş parlaklı siyah zırhlı bir şövalyeyle savaşacaksın. Vay canına. Saldırılar aşırı hızlı. Ne zaman saldırdığımı bile fark edecek zamanım olmuyor. Kazandın ama savaş çok zordu. Sırtın ağrıyor ve parmakların yokmuş gibi hissediyorsun. Ne oyunda ama. Çok yorgunsun. Gözlerin sulanıyor. Etrafta her şey bulanıklaşıyor. Uyumalıyız Bay Fluffy. İyi geceler. Uyuya daldım. Artık endişe yok. Şüphe ve huzursuzluk yok.
Aniden hafif bir rüzgar esintisi hissediyorsun. Her şey tıpkı bir rüya gibi. Leylak ve pembe tonlardaki karanlık gökyüzü. Sakin masmavi okyanus, sıcak beyaz kumlar. Havayı yavaş içine çekerek neden bu kadar keyifli olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Bu senin huzur anın. Zamanı kavramını kaybettin. Görünüşe göre burada zaman yok. Sadece sonsuz bir mutluluk var. Aynen bu ideal hayatın ortak. Hatta belki de daha fazlası. Mükemmel bir dünya. Ayaklarını yumuşacık kuma batırıyorsun ve bu sana nazik bir deniz yaratığı gibi sıcaklık veriyor. Çok güzel. Kıyı şeridine bakıyorsun. Küçük deniz kabukları ve yumuşak taşlarla kaplı. Her bir kabuk başarılı bir sanatçı tarafından yaratılmış gibi görünüyor. Kusursuz bir şekil. Mükemmel uyum, renkler. Ve çok hoş bir his. Pürüzsüz ve sıcak. İçindeki avlanmış güç uyanıyor. En güzel deniz kabuğunu bulmak istiyor. Neden yaptığını anlamasan da sahil boyunca dolaşıp tüm ceplerini güzel deniz kabuklarıyla dolduruyorsun. Sonra çok büyük bir şey buluyorsun. Dev bir deniz kabuğu. Ay, ay renkler de tam benlik ha. <laughs> Daha önce hiç görmemiştim. Birden kumda zarif ayak izleri olduğunu fark ediyoruz. Buraya da biri daha var. Bir çocuk ya da kadın olmalı. Ayak izleri çok küçük. İzler kıyı kenarından başlayıp ormanın derinliklerine doğru uzanıyor. Bu minik bacağın sahibi kim acaba? Meraklanıp ormanın derinliklerine dalmaya karar veriyor. Huhu. Bu merak seni ormanın derinliklerine doğru götürüyor. Kahretsin. Belki de bu kadar ileri gitmemeliydim. Çalılıklar arasında ilerlemeye çalışırken ayak izlerinin yeşillikte kaybolduğunu fark ediyorsun. Ancak geri dönemezsin. Tüm ağaçlar aynı görünüyor. Yol kaybolmuş ve bir şey fark ediyorsun. Sanırım kayboldum. Yer işaretini kaybedip rastgele dolaşıyorsun. Birden öndeki çalılıklar seyrekleşiyor ve büyük bir göl görüyorsun. Ve orada.
Ne kadar güzel. Kendi yere çıplak kız yürüyor. Ne güzel. Kendisine öyle zarafet ve rahatlıkla dokunuyor ki kanın vücudundaki ötesini hissediyorsun. Başka tarafa bakmak mümkün değil. Yabancı mükemmel görünüyor. Sırtında kalın tulumlar, tutamlar halinde düşen lüks renkli saçları, iri göğüslerinin üzerinde aşağı karnına doğru kayan ince uzun parmakları. Kız kalçanı sallayarak saçlarını daha kalandırıyor ve kristal berraklı bir sesle ritmik bir melodi mırıldanıyor. Bakmamalıyım. Ama o özgüven taşıyor. Kendimi durduramıyorum. Onun hipnotici bir şey var. Ona midemi hem kötü geliyor. Birden yabani gözü. Sanki izlendiğini anlamış gibi sana dönüyor. Güzel kız sinsice gülümseyerek göle dalıyor. <clears throat> Birkaç dakika geçiyor ama kız dönmüyor. Aman Allah'ım, bir sorun mu var? Gidip onu kontrol etmeliyim. Allah'ım, ilk defa Allah'ım kelimesi kullanılmış oyunda. Yani aman tanrım oluyor. Yaklaşmaya cesaret ettiğin anda birinin güçlü kolları belinden ve göğüsten kavrayıp hareket etmeni engelliyor. Tüm gücünü dirensen de rakibini yenebileceğini anlıyorsun. Beni gözetlememeliydin. Ananı gerçekten çok güzel lan. Saçları gerçekten güzel ha. Vallahi bir zarafet var kadında. Şu an gözetliyorum ama. Devam. <clears throat> Bölüm sonu bir. Lütfen ödülünüzü alın. Beş jeton aynı hikaye. Hmm. Gardırop diyor. Gardıropta başka kıyafet var mı ki? <coughs> Oo, parayla alabileceğimiz varmış. <coughs>
Nobody's like me.
Bunlar zaten oyunda gösterilen.
I you know.
Bak. Bu nedir? Bir bakabilir miyim?
Nobody's like me.
Tamam. Üf. Baktırtmıyor arkadaş. Nasıl duruyor? Takımımız gerçekten güzel. Ay bir de çocukluğundan beri hayalini kurdun. Romantik bir elbise, narin ipek ve yapay elmasın. Şimdi dikkatini çekecek. Ay ışığı. Beyaz kız. Hepsi olan mükemmel. Bunlar da cilt tonları.
Açıktan nasıl? Böyle. Normal şeyimsi. Yani ben başta bunu seçtim. <laughs> Yanlışlıkla bu eklenmiş. Normalde bunu direkt çeviriş. Ama gözlüğü çok güzel bunda. Bunda devam etmek istiyorum. Evet, tamam. <clears throat> Saçlar. Oo. Ha, pembe saç mı var orada? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Pembe saç etkilemedi desem yalan olur. <clears throat> Bu kadar mı ya? Bir pembe saç eklesek mi? Oğlum pembe saçtan muhteşem görünür. Cesur denemeler yapmaktan çekinme. Aa, kel taş duruyor ama. Ama bir kere bunu yaptım ya. Şey demiyorum ama bu. Ee, ee niye denemiyor Allah? Ha, tamam. Ee, niye olmuyor arkadaş? Neden? E, almadık mı? Onda ayrı kıyafet mi lazım ne? <coughs> Bununla mutluyum da. Bu nasıl bir saç? Ha. Kara hindiba tarzı. Da. E. E, e, e. Oyundan çıktığımızda gözükecek mi? Bari. Bir de öyle bakalım. E bu niye bende olmadı şimdi? Sorun mu var? <laughs> Tekrar gir. Karakter çıkana kadar ağlıyorum zaten. Heh. Mecbur sarı yapacağız o zaman. <laughs> Evet. Oyun bu şekilde. Güzel mi? Güzel duruyor. <clears throat> Daha fazla oyunları da varmış bunun. Bakalım şurada. Merak ettim. Siz de yükleyebilirsiniz. Bir tek bu varmış. <laughs> Bir de daha fazla oyunumuz diyor. Belki ileride düşünüyordur. Ayna kısmına tıkladım. Adını Gezgin diyor. Adımı Luna yaptım tabii ki. Aynı kendi diğer kahramanlardan bakmanı sağlar. Şimdi hangiden keşfet seçin diyor. Ama burada henüz bir şey yok. Yakın zamanda mı gelecek acaba? Ya da belki şu an diğer karakterleri tanımadığımız için bize böyle görünüyor.
O zaman ne diyoruz? Oyunumuz bu kadar. Sonra tekrar devamını hep birlikte oynarız. Burada da mağaza var. Buradan da bu şekilde. He. Burada da ilerlemeler var. Görüyorsunuz zaten. Hmm. Kararlar kişiliği de etkilenmiş. Her karakterin kendi kişiliği varmış. Evet, empati. Victoria duygusallık. Ha, burada zaten ne kadar şey. Leo, of çok fena duruyor Leo. Ay benim William'a benziyor. <laughs> Bilen bilir. Matt. Kayonlar şey etmiş dur. Hadi bakalım. Elif hiç fena değil ha. <laughs> Victoria bir mükemmel duruyor. Ama şu Leo'yu çok beğendim valla. Kahretmesin. <laughs> Hadi bakalım. Çok pis duruyor adam. Öf, öf, öf. Hafif Ömer'i hafif benim William'a şey etmiş gibi. Ömer'i William'ı bilen bilir. Bilmeyen de bilmez işte. <laughs> Bilmeyen de bilmez işte. O zaman bu video bu kadar. Şimdilik. Sonra tekrardan görüşmek üzere. Herkese bay bay.